Beden konuşur. Baş ağrısı, karın sancısı, boyun tutulması. Bunlar sadece fiziksel belirtiler değil, ruhun beden üzerinden konuşma şeklidir. Ve her organın duygusal bir karşılığı vardır. Örneğin karaciğer bastırılmış öfke, akciğerler yas, dizler teslimiyet eksikliğidir. Her bir elin, her bir parmağın, her bir organın, uzvun bir anlamı vardır. Bu hem kadimde hem de e, zaten e, ruhsal öğretilerde geçer. Beden aslında hastalanmaz, uyarır ve hastalık ve tüm rahatsızlıklar aslında üstteki bedenlerde başlar, en son fiziksel bedene sirayet eder. Ve senin en çok hastalandığın yer, en çok e, duyguları bastırdığın yerdir. Bir düşün bakalım. En çok neren hastalanıyor? İşte e, modern tıpta bunlara psikosomatik rahatsızlıklar deniyor. Çoğu hastalık da zaten e, teşhis konulamıyor. İşte su için iyileşecek, üzülmeyin geçecek. Tamam da bunun arkasındaki duygular neler? Bunda biz ruhsal çatışmaların olduğunu biliyoruz. O organla ilgili bir çatışma var. Peki sen hala ilaçlarla e, bu çözülmeyi bekleyen konuyu bastırıyor musun? Uyutmaya mı çalışıyorsun? Yoksa aslında bedeninin neresinde bir çığlık var? Bunu mu fark etmeye başlıyorsun? Düşün bakalım. Peki bilmek ister misin? Bedenimin bana gönderdiği mesajları sevgiyle anlayabilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Fiziksel belirtilerin ardındaki duygusal dili net bir şekilde algılarım. Bedenimle işbirliği içinde olmanın, ona dost olabilmenin mümkün ve kolay olduğunu biliyorum. Tüm bu hisler hepimiz için mümkün, kolay ve güvenli ve biz böyle yaşarız. Dört inanç seviyemize, hücrelerimize ve D N A'mıza yüklüyorum. Lütfen evet deyin.